Merhaba sevgili hanımlar. Bugün yine güzel bir ara modeli yapacağım sizler hanımlar. Çiçeğimin ara modeli. Çiçeğimi tabii ki de yaptım fakat çiçeğimle ara modeli aynı videoda benim için hayli zor oluyor. O yüzden ara modelimi ayrı bir video yapmak istedim. 114 numara kırmızıya yakın bordom var hanımlar. 713 numara oya sarı ipim var. 728 numarada yeşil ipim var. Mavi bir krepe çalışıyorum hanımlar. Oya bezim şu şekilde, model bezim bu. Şimdi hemen vakit geçirmeden modelime başlıyorum hanımlar. İpimi koydum. Tersten bağlıyorum hanımlar. Evet. Bir tane zürafamı yaptım. Geri döndüm. Bir tane küçük zürafa yaptım. İpimi, iğnemi üste alıyorum. Ve tekrardan küçük bir zürafa yapıyorum hanımlar. Aşağıya iniyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. İki tane daha boş zürafa yaptım hanımlar. Bakın bu biraz büyük oldu. Böyle tırnağımla çekip ötekinin boyutuna indirdim. Şimdi bir tane üçüncü zürafamı yapıyorum. İğnemle geri döndüm zürafamın başına. Tekrar buraya küçük bir, büyük olmasını istemiyorum. Küçük küçük zürafalar yapıyoruz. Evet, üstteki de küçük olacak hanımlar. Bu şekilde. Şimdi yine aşağıya iniyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Evet, iki zürafa. Üçüncü de geriye alıyorum iğnemle ipimi. Buraya küçük bir zürafa yapıyorum.
Evet, işlemi bu şekilde devam edecek hanımlar. Ne kadar istiyorsak <clears throat> ara modelimizi ben arasına hani yazma değil de model bezi olduğu için 3-4 tane yaparım diye düşünüyorum. Evet. Şimdi aşağıya iniyorum. Evet. Yeni başlayanlar için de bu şekilde uzun ara modelini anlatmam bence çok iyi olacaktır. Şimdi burada kesiyorum. Ara modeli olduğu için bu kadar yeterli hanımlar. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum. Bordo ipimi. Buradan aşağıya indiğim bir zürafa sayıyorum. Bu ortadaki zürafama bakın ipimi ters koyuyorum. 3 tane çok büyük olmayacak şekilde, çok da küçük istemiyorum. Şimdi ilk yaptığım zürafanın üstüne bakın çok uzun bırakmıyorum ipimi. Evet. Şimdi burada diri dursun diye iğnemi sağdan sola sarıyorum. Bakın. Tekrar çift düğüm yapıyoruz yani. Evet, bu şekilde. Ötekini de yapalım hanımlar. İğnemi İkinci zürafa diye adlandırdığım, işte üstten aşağıya indiğim zürafa değil de öbürü, ip değil de öbürüne batırdım. Yeni öğrenenlere çok kolaylık olacağını düşünüyorum. Bu videonun hem de bana da kolaylık olmuş olur. Çiçeğimi yaptığım zaman direkt bunun arasına takacağım hanımlar. Bana da hak verirsiniz umarım. Bakın. Şimdi çift sarıyorum. Neden? Çünkü diri ve dik olmasını istiyorum buranın. Evet, bunu da yaptık. Bakın elimin atışlarına dikkat ederseniz hiç ütü yapmadan böyle diri diri duran ara modelleriniz olur. Bu başlı başına da bir oya olarak kullanabilirsiniz hanımlar. Ama tabii ki de biz üç boyutluların arasına mecbur bir şey kullanıyoruz mecburen. Evet, bazen de böyle düğümler olabiliyor. <clears throat> Bakın bu şekilde her defasında parmağınızla düzeltin. Bakın böyle, hani parmağınızdan göremiyoruz diyorsunuz ama o parmağı oraya koymazsak şu şekilde o düz durmaz hanımlar. Ben yine de çekiyorum hani görünsün diye. Ama şurada çekersem çok kötü durur. Bakın böyle yapıp indiriyorum ki bakın şöyle. Evet hanımlar, bu şekilde ara modelimizi tamamlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Şimdi ben çiçeğimin yapım videosuna devam edeyim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Çiçek videomda görüşmek üzere.